Evet arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Bugün dört Mart Perşembe. Ee, otuz beşlik hobi kuluçka makinesini biraz değiştirdik arkadaşlar. Dışarıdan buhar destekli bir makine yaptık. Biz bildiğiniz gibi e, içerisinde bir kırk beş elli tane yumurta atmış demiştim. Bu içerisinde elli yumurta var. Ve e, dün döl kontrolüydü. Yani ayın üçüydü. Şöyle de takvimimizde yazdık. Ayın üç, üç Mart'ta döl kontrolü yapılacak diye. Aslında onun için de video çekecektim ama e, işte bu işlemin biraz daha hızlı yapılması gerekiyor. Bildiğiniz üzere. Yani bu yüzden dolayı hızlı bir şekilde döl kontrollerini yaptık. E, elli yumurtanın on tanesi boştu arkadaşlar. Dölsüzdü ve şu anda makinemizin içerisinde kırk tane yumurtamız var. Bakalım çıkım günü geldiğinde bu kırk yumurtadan kaç tane civciv alacağız? Çok merak ediyorum. Bir ikincisi detay arkadaşlar. Ben bu döl kontrolünü yaparken dün bakın şöyle sirkeli sudan bir arkadaşım söyledi. Şu gördüğünüz gibi şunun içerisine birkaç tane damlattık. Çıkım zamanı da böyle bir şişenin içerisine e, bir buçuk iki tatlı kaşığı elma sirkesi arkadaşlar e, döküp yumurtaların üzerine püskürtebilirsin. Hatta civcivler çıktığı zaman civcivlerin üzerine de püskürt, sıkıntı olmaz dediler. Daha önce de bu arkadaşlar çok çıkım aldılar makineden. Abi hiçbir zarar yok, faydası var. Yumurtanın kabuğunu inceltiyor, yumuşatıyor falan dediler ama işte öyle bir şey denedik, bakalım çıkım nasıl olacak. Bir de arkadaşlar hani ben dedim ya, şuralardan tam net görünmüyor ama bak. Bakın şurada görünüyor. Bu yolun üstlerine de ben yumurta bırakmıştım. Bak buradan daha net görünüyor bakın. Bu ma mavici yumurta. B yazmışım bizim mavicilerden. Bakın viyollerin arasına böyle bıraktık. İçeride kırk tane yumurtamız var. Şuradan basını da kapatalım. Yani bu kırk yumurtadan bakalım nasıl bir çıkım alacağız. Higrometre koyduk. Buhar makinesi koyduk. Dışarıdan e, buharı destekleyeceğiz dedik. Bakalım sonuç ne olacak? Buraya da yazdık. Önümüzdeki hafta çarşamba yumurtalarımızı çıkım tepsisine alacağız. Bakalım ondan sonra nasıl bir süreç bizi bekliyor. Bu içeride bulunan kırk yumurtadan kaç tane civciv alacağız? Bakalım. Çok merak ediyoruz arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum.